Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait iki Mart iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün birbirinden farklı enerjiler alacaksınız ve bu da her açıdan sizi zorlayabilir. Sorumluluklarınızın farkında olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Karmaşık durumlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizin tam da istediğiniz gibi olabileceğini unutmayın. Hiç planda olmayan yerlerden gelecek kaynaklar sayesinde birikimlerini arttırabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta büyük ölçüde rahatlamana yarayacak gibi. Fakat sana tavsiyem, yine de tedbirli davranarak savurgan davranmaman olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde ortaya çıkabilecek acil bir durumda ortada kalmayacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizi kendinizce yerine koymak isteyeceksiniz. Karmaşık durumları tamamen ortadan kaldırma şansınız da var. Süreç içerisinde mutlaka kendinize güvenmeye çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konuları daha yakından takip etmeye çalışın. Birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızdaki sorunları da tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Çok daha bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece fırsatları daha yakından takip edebileceğinizi de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel aktiviteleriniz konusunda oldukça yoğunsunuz. Önceliklerinizi belirleme noktasında sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sağlam adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir gündesiniz. Üstesinden gelemeyeceğiniz çok az sorunla karşılaşacaksınız. Uzun süredir geleceğin ve kariyerin için herhangi bir hamlede bulunmamış olman gün içerisinde sık sık aklına gelebilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, donanımını arttırmak adına ve hayat hedeflerine ulaşabilmek adına ilk adımlarını atman olacaktır. Artık üzerindeki ölü toprağını atmanın vakti geldi de geçiyor. Öte yandan akşam saatlerine doğru mesleki anlamda fikir alabileceğin insanlarla tanışman mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Zorluklarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Etkin adımlar atmak için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmaya çalışın. Her şeyin hemen olmasını arzu ediyorsunuz ancak bu konuda biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatları tamamen değerlendirmeye çalışın. İstediklerinize ulaşmanız aslında pek de zor olmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, etrafınızdaki insanlara aranızda görüş ayrılığı olabilir. Ortak kararlar almanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Düşündüklerinizi gerçekleştiremediğiniz takdirde kendinize çok fazla yüklenme ihtimaliniz var. Otorite konumundaki kişilerle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacağınız bir gündesiniz. Kendini fazlasıyla kararsız hissedebileceğin bir gün ile karşı karşıyasın. Özellikle sosyal çevrende yaşanan olaylarla ilgili vermen gereken kararlar kafanı fazlasıyla kurcalıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, doğru seçimi yapabilmen adına çevrendeki insanların fikirlerine ve bakış açılarına dikkat etmen olacaktır. Bu sayede en objektif ve doğru seçimi yapabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun üstesinden gelebilirsiniz. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Bütün zorlukları geride bırakmak için uygun zamandasınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı çözüme kavuşturma şansınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kararlı olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Sınırlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda sürekli olarak koşuşturma içerisine girebilirsiniz. Çevresel koşullar değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Terslikleri tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Rahatsız edici durumlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceğinizi unutmamanız gerekiyor. Hayat rutinlerinin değişeceği bir gün seni bekliyor. Özellikle maddi kaynaklı sorunlardan dolayı yaşadığın yeri değiştirmen gerekiyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar yalnız yaşamayı seviyor olsan da ev arkadaşı fikrine ön yargılı yaklaşmaman olacaktır. Yeni bir arkadaşlığı bu sayede elde edebilirsin. Ve emin ol yaşadığın yerde başka bir insanın bulunması eve hayat getirecek bir şey. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durun. Gereksiz kıskançlıkların karmaşıklık yaratma ihtimali var. Çok daha dengeli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha esnek olmaya çalışın. Olumsuz düşüncelerinizi ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün, maddi durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, sizi keyiflendirecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Zevk alabileceğiniz etkilerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlar ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Kendine rol model aldığın insanların sergilediği tavırlar gün içerisinde canını sıkabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, suçu kendine yüklememen olacaktır. Başkalarının gerçekleştirdiği eylemlerden sen sorumlu olamazsın. Öte yandan herkesin insan olduğunu ve hata yapabileceğini de hesaba katmalısın. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Emin ol, bu durumu kabullenmek hayatındaki birçok sorunun da üstesinden gelmende sana yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi rahatsız edebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendinizi ifade ediş tarzınızın tamamen değişiklik gösterme ihtimali var. Sınırları tamamen lehinize çevirmek için biraz daha beklemeniz gerekebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki durumları tamamen kontrol altına almak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız ancak hızlı hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren sorunları tamamen geride bırakmaya çalışın. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Çok daha sağlam adımlar atmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalısınız. Nedenler üzerinde etkinlik göstermeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Tüm sorunları ortadan kaldırmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Aile içerisinde bir takım sorunların ortaya çıkmasının oldukça muhtemel olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle hayat tarzından dolayı yaşanabilecek sorunlar karşısında sana tavsiyem, sınırlarını iyi belirlemen olacaktır. Aksi takdirde ilerleyen süreçlerde sürekli yaşamına karışıldığını hissedebilirsin. Fakat sınırlarını belirlemek için asla sevdiklerini kırmamanı öneririm. Sonuçta onlar senin ailen. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha kontrollü olmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Güvensizlik duygusu söz konusu olacak olursa, her şeyin daha karmaşık ve zorlayıcı olabileceğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmaya çalışın. Sınırları tamamen lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, karmaşık durumlar içerisine girecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, pozitif enerjiler alıyorsunuz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Sınırları tamamen genişletme şansınız var. Şartlar ne kadar değişim gösteriyor olursa olsun, bir şekilde ayak uydurmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yüksek bir motivasyon ve fazlasıyla enerjik başlayacağın bir gündesin. Sana tavsiyem, enerjini işlerine ve sosyal çevrene ayırman olacaktır. Uzun süredir boşladığın projelerin veya uzun süredir görüşemediğin arkadaşlarına vakit ayırmak için oldukça ideal bir gündesin. Öte yandan çevrende başarılarını ve enerjini kıskanan insanların modunu düşürmesine izin vermemen gerektiğini de hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha sabırlı olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Her türlü olumsuzluğu geride bırakabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukların son bulmasıyla beraber ilişkinize yönelmeniz daha kolay olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizi yakından ilgilendiren yeni konular gündeme gelebilir. Karmaşık gibi duran her ne varsa, onun üzerine gitmek isteyeceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için harekete geçmeniz gerekiyor. Bugün, etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Dengeleri zorlamamanız gereken bir gün. Fırsatları net olarak lehinize çevirmeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi rahatsız edecek olursa da sergileyeceğiniz tavırlar konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Karşınıza çıkan engelleri teker teker aşma şansınız da var. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Başkalarının görüşlerini ve düşüncelerini bu kadar da kafana takmaman gerektiğini hatırlatırım. Vereceğin kararlarda ve gerçekleştireceğin seçimlerde esas belirleyici sen olmalısın. Bunu sağlamak için ise öncelikle kendine olan inancını tazelemen gerektiğini hatırlatırım. Aksi takdirde kendinin değil, başkalarının seçimlerini ve hayatlarını sürdürmeye devam edeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklentileriniz konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve sabırlı olmaya çalışın. Her şeyin hemen olmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun da şu an için pek mümkün olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Karmaşık durumlardan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, dışarıya karşı daha pozitif hissedeceksiniz ancak iç dünyanızda durumlar biraz daha farklı olabilir. Davranışlarınız konusunda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Koşullar sürkeli olarak değişim gösteriyor olsa da bir şekilde ayak uydurmanız gerekiyor. Artık kendine ve sosyal çevrene vakit ayırman gereken bir gündesin. Son günlerde ortaya koyduğun yüksek azim ve hırslı çalışman seni fazlasıyla yormuş olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru yalnız kalmak isteyebilirsin. Fakat bunu bir sorun olarak görmemen gerektiğini hatırlatırım. Kafanı dinlemek emin ol yorgunluğunu atmak için oldukça iyi bir yol olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçten içe heyecanlanmanızı sağlayacak etkiler alıyorsunuz. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmanızın aslında çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Karmaşık durumlardan tamamen uzak durmanız gerekiyor. Dengeleri zorlamanın herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Bugün, istediklerinize ulaşma noktasında biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınız bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, tavırlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Ayrıca bu süreçte yakın olduğunuz kişilerle aranızda sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Karmaşıklık yaratabilecek her ne varsa ondan da olabildiğince uzak durmalısınız. Müjdeli haberlere hazır olsan iyi olur. Özellikle geleceğini ilgilendiren ve uzun süredir heyecanla beklediğin bazı haberler alabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, mutluluğunu herkesle paylaşman olacaktır. Bu sayede sevdiklerinle keyifli bir gün geçirebilir ve uzun süredir hak ettiğin eğlenceye sahip olabilirsin. Anın tadını çıkarmaya bak. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, farkında olmadan birden fazla hata yapabilir ve ilişkinizde tartışma yaşanmasına sebebiyet verebilirsiniz. Sahiplenme duygunuz üst seviyelere çıkıyor. Kıskançlık kaynaklı kavgalardan kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken daha temkinli olmalısınız. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Her türlü olumsuzluğun son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmayın. İç dünyanızdaki huzuru ve mutluluğu bozabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Romantik tekliflerle karşılaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle uzun süredir hayatında olan bazı insanlarla aranızda bir çekim oluşabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, anı yaşaman ve kendini akışa bırakman olacaktır. Emin ol, olayların kontrolünü serbest bıraktığın zaman hissedeceğin rahatlık her şeye değer. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Daha sabırlı ve kontrollü olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, finansal fırsatların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Etkin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri çok fazla zorlamamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla aranızda sorun yaşanmasına neden olabilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Kendinizi ifade etme noktasında ufak tefek sorunlar da gündeme gelebilir. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Aktif olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sevdiğin ve sana değer veren insanlarla birlikte olman gereken bir gün. Bunun nedeni ise kendini bir miktar duygusal hissetmen olabilir. Fakat bu duygu durumunun içerisinden çıkmak için sana tavsiyem, öncelikle bu durumu kabul etmen olacaktır. Sonrasında ise arkadaşlarınla geçireceğin kaliteli bir akşam moralini büyük ölçüde yerine getirebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, tercihleriniz konusunda daha dengeli ve dikkatli olmalısınız. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinizden yana yüzünüz gülmeye başlayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili problemleri tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Çabalarınızın karşılığını almak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gereken bir gün. Bugün, maddi fırsatlar konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.